Güzel Dost kanalından herkese selamlar, sevgiler. Erkeğin nikahı olmayan yabancı hükmündeki kadınlara bakması hakkındaki husus kadınlara da erkeklere de lüzumsuz veya e, şehvetle bakmak günahtır. Ayet-i kerimede mealen buyrulur ki: Ey Resulüm, müminlere söyle harama bakmasınlar ve avret yerlerini haramdan korusunlar. İmanlı olan kadınlara da söyle harama bakmasınlar ve avret yerlerini haramdan korusunlar. Nur suresi otuzuncu ayet. Hadis-i şeriflerde buyrulur ki erkeğin kadına, kadının da erkeğe şehvetle bakması haramdır. Harama bakmak şeytanın zehirli okudur. Allahu Teala'dan korkup yabancı kadına bakmayana zevkli bir iman nasip olur. Yabancı kadına şehvetle bakanın gözleri ateşle doldurulup cehenneme atılır. Onunla toka, tokalaşanın kolları ensesinden bağlanıp cehenneme sokulur ve lüzumsuz şehvetle konuşan her kelimesi için bin yıl cehennemde kalır. Komşu ve arkadaş hanımına şehvetle bakmak, yabancı kadına bakmaktan ve evli kadına bakmak, kıza bakmaktan daha çok günahtır. Zina da böyledir. Bir erkeğin bir kadınla tokalaşması, zaruretsiz konuşması, görünmeyen bir yerde yalnız kalmaları haramdır. Peygamber Efendimiz bile hiçbir kadınla tokalaşmamıştır. Bir hadisi şerifte buyuruyor ki, elbette ben kadınlarla tokalaşmam. Hazreti Ayşe validemiz de buyurdu ki, Resulullah kendisine helal olan kadınlardan başka hiçbir kadınla tokalaşmadı. Yine hadisi şeriflerde buyruluyor ki, bir erkeğin başına demir bir şişin batması namahrem bir kadına dokunmasından daha hafif kalır. Yabancı kadınla kucaklaşan şeytanla beraber zincire vurulup ateşe atılır.
Kadınlarla bir arada yalnız kalmaktan sakının. Allah'a yemin ederim ki bir kişi bir kadınla yalnız kalınca aralarına şeytan girer. Bir kimsenin çamurlu bir domuzla sıkışmış durumda olması da o kimse için kendine helal olmayan bir kadına dokunmasından daha hafiftir. Namahremle konuşmak, kadınlar zaruret, zaruret olmadıkça namahrem erkeklerle konuşamaz. Ramuz'un dört yüz altmış dokuzuncu sayfasında yazılı hadisi şerifte şöyle: Ey kadınlar! Ancak mahreminiz olan erkeklerle konuşun. Mahreminiz olmayanlarla konuşmayın. Siz iffetli olursanız erkekler iffetsiz yani namussuz olursa genel eve falan giderlerse karıları kızları da kötü yola düşebilir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, siz iffetli olursanız kadınlarınız da iffetli olur. Onun bunun karısını kızını ayartan bizden değildir. Zina eden aynı şeye maruz kalır. Çalma elin kapısını, çalarlar kapını, eden bulur denmiştir. Kur'an-ı Kerim'de mealen fuhşun açığına da gizlisine de yaklaşmayın buyuruluyor. En'am yüz elli birinci ayet. Buradaki yaklaşmayın demek zinaya götürecek sebeplerden, hareket ve işlerden sakının. Yabancı kadınları düşünmeyin. Onlarla konuşmayın. Onların seslerini dinlemeyin. Onlara bakmayın demektir. Yabancı kadınlara bakmak gözü zayıflatır, kalbi karartır. Peygamber Efendimiz de göz zinası hakkında buyuruyor ki, yabancı kadına şehvetle bakmak göz zinasıdır. Onu tutmak el zinasıdır. Ona gitmek ise ayak zinasıdır. Bir yabancı kadın görüp de Allah'tan korkarak başını ondan çevirene Allahu Teala ibadetlerin tadını duyurur. Avret yerini açana, başkasının avret yerine bakana Allah lanet etsin. Kadının yüzünden ve iki eli ayasından başka bütün yeri avrettir. Kadınların Kur'an-ı Kerim, Mevlid, ilahi okuyarak e, seslerini erkeklere duyurmaları haramdır. Hoparlör, radyo ve T V ile duyurmaları ise mekruh olur.
İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerle musafaha ederek sözleştikten sonra kadınlarla da sözleşme yaptı. Kadınların biatı yalnız söz ile oldu. Mübarek eli kadınların eline dokunmadı. Hicap ayetinden önceki durumu bildirip kadınların açılmasının mahsuru olmadığını söylemek Müslümanları aldatmak olur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hanımı Ümmü Seleme validemiz anlatıyor. Meymune ile birlikte Resulullah'ın yanındaydık. İki gözü de görmeyen İbni Ümmi Mektum izin isteyip içeri girdi. Resulullah bunu görünce bizleri, bize içeri geçin buyurdu. O ama değil mi? Bizi görmez dedim. O sizi görmüyorsa siz onu görmüyor musunuz? Yani o kör ise siz kör değilsiniz ya buyurdu. Tirmizi, Ebu Davud ve İbni Ahmet'ten rivayet edilmiştir. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, yabancı kadını görünce yüzünü ondan ayırın. Ansızın görmek günah olmaz ise de tekrar bakmak günah olur. Buluğa eren kız yüz ve elinden başka bir yerini namahreme gösteremez. Şarkıcı kadının aldığı para haram olduğu gibi onu dinlemek ve yüzüne bakmak da haramdır. Haramla beslenen vücuda cehennem ateşi layıktır. Bir kadın koku sürüp dışarı çıkar ve kokusunu duyurmak için bir topluluğun yanından geçerse ona bakana da kendisine de zina günahı, göz zinası yüklenir. Gözler zina eder, eller zina eder, ayaklar zina eder, fecir zina eder buyurulmuştur. Gözün zinası harama yani namahreme bakmak, dilin zinası fuhuş konuşmaktır. Bir kadın güzel kokular sürüp göz alıcı güzel elbiseler giyerek bir topluluğun yanından geçerse zina işlemiş gibi günaha girer. İbn Hibban'dan aktarılmıştır. Harama bakmayan gözler cehennem ateşi görmez. Kadına şehvetle bakanın gözlerine erimiş kurşun dökülüp cehenneme atılır.
Komşu kadına, arkadaş hanımına şehvet ile bakmak, yabancı kadına bakmaktan on kat daha günahtır. Evli kadınlara bakmak, kızlara bakmaktan daha günahtır. Taberani tarafından nakledilmiştir. Kadınların saçları da avrettir. Avret yerine bir zaruret olmadan şehvetsiz de bakmak haramdır. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, kadınların, kızların başı, saçı, kolları, bacakları açık olarak sokağa çıkmaları haram olduğu gibi ince, süslü, dar, hoş kokulu elbise ile çıkmaları da haramdır. Böyle çıkmalarına izin veren, razı olan ana, baba ve kocası veya kardeşi de onun günahına ve azabına ortak olurlar. Kimya-i Saadet kitabından aktarılmıştır. İmam-ı Zehebi de buyuruyor ki, erkeklere zinetini gösteren kadınlara mesela altın, inci gibi şeyleri örtüsünün üstüne takan, koku süren, renkli ve ipek kumaş örtülmüş olan, kol ağızları geniş olup kolları görünen ve bunlar gibi kendilerini erkeklere gösteren kadınlara Allahu Teala dünyada ve ahirette azap edecektir. Tesettüre riayet etmemek ve zinetlerini göstermek gibi günahlar kadınlarda çok olduğu için Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi cehennemi gösterdiler. Çoğunun kadın olduğunu gördüm buyurdu. Tirmizi tarafından nakledilmiştir. Evet, sizlere e, belli hadis ve sözleri nakletmeye gayret ettim bu konudaki. E, böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Allah Celle Celaluhu bizleri sevgili kullarının şefaatlerinden nasiptar eylesin. Mekanları cennet, kabirleri nur olsun inşallah. Videomuzun sonunda hiç olmazsa cümle geçmişlerimize bir Fatiha bağışlamanızı nacizane tavsiye ederken vakit ayırıp bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkürlerimi borç bilirim. Sizlerin desteğiyle yeni videolarımız gelmeye devam edecek inşallah. Sizlerden son ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak da yeni paylaşımlarımızdan anında haberdar olacağınızı hatırlatarak sizleri Rabbime emanet ediyorum. Selametle.